Kökenlerine göre ülkemizin dağlarına baktığımızda dünyadaki gibi Türkiye'de de üç tür dağ var. Kıvrım dağlar, kırık dağlar ve volkanik dağlar. Ülkemiz Alp Himalaya sisteminde genç dağların bulunduğu bir ülke ve en çok kıvrım kökenli dağlar bulunmakta. Kıvrım kökenli dağlar ülkemizde kuzeyden ve güneyden geçmekte. Kıvrım dağlara baktığımızda Batı Karadeniz'de Bolu'da Köroğlu Dağları, yine Bolu'nun devamında, Köroğlu'nun devamında Çankırı ile Kastamonu arasında Ilgaz Dağları. Bunlar Batı Karadeniz, Kuzey Anadolu dağlarının iç sırası. Bir de kıyı sırası var arkadaşlar. Kıyı sırası ise Kastamonu Sinop'u ayıran, Sinop Limanı'nın iç kesme bağlantısını zorlaştıran Küre Dağları'dır. Yani Kuzey Anadolu dağlarının büyük bir kısmı Kıvrım Dağı'dır ve bunlar Küre, Köroğlu, Ilgaz olarak biliniyor Batı Karadeniz'de. Batı Karadeniz dağlık bir yer. Orta Karadeniz'de ise dağlar tek sıraya çekilip geriye çekiliyor ve alçalıyor. Sadece Canik Dağları var. Karadeniz genel olarak dağlık bir bölge ama Orta Karadeniz, yani Canik Dağları'nın bulunduğu Orta Karadeniz daha düzgün. Kıyıda Bafra, Çarşamba gibi delta ovaları da var. Karadeniz'in en dağlık yeri, en yüksek yeri, kahverengi tonun fizik haritada en çok kullanıldığı yer Doğu Karadeniz. Doğu Karadeniz'de dağlar tekrar iki sıraya geçip birbirine ve kıyıya yaklaşıyor. Yükseltileri artıyor. Giresun Dağları, Zigana Dağları, Kaçkar Dağları ve Kaçkal Dağları. Yani Giresun, Trabzon, Rize, Artvin boyunca sıralanıp Gürcistan'a kadar devam ediyor bu dağlar. Bunun hemen arka tarafında Bayburt, Gümüşhane, Çoruh, Kelkit oluğu var. Hemen arka tarafında Doğu Anadolu'yu ayıran, bu bölgeden ayıran dağlar var. Bu dağlar hangi dağlar? Çimen, Kop, hatta Kop Geçit de var, Mescit ve Yanlışçam. Yani Ardahan'a kadar uzanan dağlar bunlar. Bu dağların geneline arkadaşlar Kuzey Anadolu dağları diyoruz ve bunların kıvrım kökenli olduğunu biliyoruz. Marmara'da ise yine bu dağların uzantısı olarak Yalova'nın Armutlu Yarımadası'nda Samanlı Dağları var. Bir de Trakya'nın kuzeyinde arkadaşlar genç olmayan, bakın bu dağlar genç, üçüncü jeolojik zamanda bunlar Kuzey Anadolu dağları. Genç olmayan, masif olan bir ne dağları vardı Kırklareli'de? Yıldız Dağları bulunmaktaydı. Güneyde ise Bey Dağları, Batı Toroslar'da, Antalya'da, Dedegöl Dağları, Sultan Dağları, Göller yöresine Afyon'a hatta kadar uzanan ve Geyik Dağları bulunmakta. Bu dağlar Batı Toroslar diye geçiyor. Orta Toroslar ise Mersin Taşeli Platosu'na Bolkar Dağları, Adana'ya geldiğinde geriye çekilmiş olan Aladağlar, Tahtalı Dağları ve Binboğa Dağları bulunmakta. Bu dağları da Orta Toroslar diyoruz. Ve bu dağlar Güneydoğu ile Doğu Anadolu sınırından geçerek Güneydoğu Torosları oluşturmakta. Aynı zamanda bu dağların devamı Türkiye'nin kıvrım dağlarının zirvesi olan Cilo, Sat, Buzul Dağları. Hakkari'deki Cilo, Sat, Buzul Dağları. Bunlara da Güney Anadolu Dağları ya da Toroslar diyoruz. Bunlar da kıvrım kökenli, bunlar da genç. Şu ana kadar bahsettiğim kıvrım dağlardan sadece Yıldız Dağları yaşlı birinci jeolojik zaman, geri kalanların hepsi genç dağ olarak bilelim. Tabi bu iki kıvrım sisteme baktığımızda İç Ege'de birbirine bir yakınlar. İç Ege yüksek bakın Afyon, Uşak, Kütahya. İç Anadolu'da uzaklar, İç Anadolu alçak ama bu iki kıvrım sistemi birbirine en çok yaklaştığı yer Doğu Anadolu. Bu sıkıştırmayla Doğu Anadolu'da da pek çok dağ oluşmuş. Munzur, Mercan Dağları, Tunceli, Erzincan arasında, Allahu Ekber, Sarıkamış Dağları, Kars, Erzurum arasında bulunan dağlar. Bu dağlar kıvrım. Bir de ne var? Kırıklı dağlar var. Kırıklı dağlar deyince hangi bölge aklımıza geliyor? Ege bölgesi aklımıza geliyor. Ege'deki Kaz, Madra, Yunt, Bozdağlar, İzmir Aydın arasında, Aydın Dağları, kıyıya dik uzanan kırıklı dağlar ama bunların kıyıya dik uzanması kırıklı olmasıyla alakalı değil. Çünkü burada Menteşe Dağları da Muğla çevresinde kırıklı. Bunlar kıyıya paralel. Hatta bura dışında tek kırıklı dağ olan Hatay Nur Amanos Dağları. Onlar da kıyıya paralel ve kırıklı dağlar. Yani Ege'deki Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe, hatta kazma yutmuş bozayı meledi diye kodlanıyor. Ve Hatay'daki Akdeniz bölgesinde Amanos, Nur Dağları kırık kökenli dağlar. Üçüncü bir tür olarak ise bunlar gibi sıra dağ olmayan tek dağ şeklinde olan volkanik dağlar var. Volkanik dağlarımız da genç, kırıklı dağlarımız da genç. Türkiye'nin zirvesi arkadaşlar Büyük Ağrı Dağı. Kırıklı bir dağ, e, volkanik bir dağdır pardon. Türkiye'nin zirvesi beş bin yüz otuz yedi metre ile Büyük Ağrı Dağı volkanik bir dağdır. Hemen devamında ne vardır? Süphan Dağı. Ve aynı hizadadırlar. Eski bir fayla açıklanır bu ama bunlar tek dağdır. Tendürek Dağı Doğu Anadolu'da ve tepesinde Türkiye'nin en büyük krateri bulunan Bitlis'teki Nemrut Dağı. Bunlar Doğu Anadolu volkanik dağları. Bunun devamında Güneydoğu'da Diyarbakır'la Şanlıurfa arasında Karacadağ vardır. Yayvan bir dağdır. Konisi geniş bir dağdır bu. Kalkan volkan olarak geçer. İç Anadolu'da Erciyes, Melendiz, Hasan. Bunlar Kapadokya'nın oluşumunda etkili olmuş dağlardır. Bunlardan çıkan lavlar Nevşehir yöresine yayılmış. Sonra akarsular ve rüzgar sel suları aşındırmış. Peri bacaları dediğimiz yer şekilleri oluşmuş. Bunun devamında Karacadağ ve Karadağ. Yani en çok sönmüş volkanik dağ Anadolu'nun ortasında ve doğusundadır diyebiliyoruz. Bir de arkadaşlar bir bu volkanik dağlardan farklı olarak bir derinlik volkanizması olan Marmara'daki Uludağ batolit bir tabakaydı. Yani lavlar diğerleri gibi yukarı çıkarak oluşturmamış bunu. İçten püskürmeli bir volkanik dağ, buna batolit diyoruz coğrafyada. Derinlik volkanizması adını veriyoruz.